Ama buradan değil, şuradan gel ha. Şuradan çok tatlı görünüyor.
Hiç boşuna uyanacaksın. Uyanacaksın.
Belini kaldır. Tülay belini kaldır. İyice ayıksın. Bu şeyin içinde bir de o... Ay. Ense, elini koyma. Elini koyma. Belini seni...
Yok anne, o kadar da değil.
Yavrum kurban olduğum hep öyle büyüttük. Bir şey olmaz. Dur sen. Dur sen çekil, sen kıyamıyorsun. Dur.
Yok yok, tamam iyi oldu.
Dur yavrum, hayır hayır hayır. Bak.
Dur esniyordu.
Bak. Heh. İşte bu. Bir şeysi yok. Bak ayıktı. Başına koydun mu bir anlamı yok. Şöyle o böyle omuzu havada kalkık olur.
Bıy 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 bıy. Bu da hemen soğudu ya. Şok ettik. Oo. Oo. Canım oğlum. Hı, hı. Hiç kırık mıçkırık olma. Kusacaksan şöyle dönelim.
Yan. Kusuyorsa yan ama.
Yok esniyormuş, kusacak sandım da.
Allah korusun. Kusmasın. Of, çok sıcak oldu. Siz birini mi arıyorsunuz? Hemşireden sorun, hep kapıları açmayın. Çocuklar var içeride.
O kadar akıl edemiyorlar. Maalesef. Evde olsaydık oğlum her yerini silerdim ama. Bak derilere bak, derilere, derilere.
Haydi. <laughs>
Gidiyor havla.
Tülay üşüyecek, Tülay hadi.
Anne üşümesin. Ay üşümesin diyorum. Üşümesin. <laughs> Uyansın yeter ki.
Sanki biliyormuş gibi de poz veriyor kız, şuna bak Allah'ım yarabbim. Ay el yüzünü çizecek. Çizer sonradan da ağlar.
Burnunun şurada bir şeycik var. Çıkıyor mu? Yok.
Uyanık iyi tam zaman.
Memiş istiyoruz mu? Aç ağzını.
Başını okşa, başını, başını okşa. Ay bayağı açtı ağzı, şey gözünü.
Gözleri iyi canım. Bize iyi bakıyorsun.
Kurban olayım ben seni verene mi? Kadacı belacı bana gelesici. Dalını da aşağını yedim. Uy. Aha. Kes o sesleri. Pardon, çükünü mü? <laughs>